Bir bakalım. Gizemli hastalık durdurulamıyor. Pnömoninin belirtileri neler diye bir haber e, var sırada. Pnömoni nedir diyecek olursanız pnöm, pnömoni, pnömoni öyle okunuyor herhalde. E, zatüre demek aslında. Yani bu e, bunun e, kullanılmış olan e, tıptaki terimi bu. Ve bu hastalık Çin'in kuzeyinde başladı. Lütfen dikkatle dinleyin. Özellikle de bu haberi anneler, babalar izliyorsanız çocuklarınızı dikkatli koruyunuz bu hastalıktan. Çünkü bu hastalık önce çocuklar arasında gelişiyor. İlk emare bu. Nereden biliyorum diyecek olursanız bilme sebebim e, bunu birkaç gün önce paylaşmıştım bu haberi ve bunun e, Çin'in kuzeyinde bir okuldan başladığıydı. Ve okullar tatil edilmişti. Okulda öğrencilerden başlıyordu, daha sonra da yetişkinlere geçiyordu. Çin'de hala daha bu karantina devam ediyor mudur? Okullar tatil midir bilmiyorum. Çin'in kuzeyinden bahsediyorum. Evet. Evet, Avrupa'da da hızlı bir şekilde yayılıyor bu. Ve şimdi burada e, şimdi burada gördüğüm e, dünyaya da yayılacağı şeklinde çocuk hastalıklardan yayılıyor bir zatürre çeşidi. Amerika'da on dört eyalet alarm verdi. Amerika'da on dört eyalet alarm verdi. Ee, Çin'de yaptırımlar e, artıyor, kısıtlamalar getiriliyor. Endonezya, Endonezya e, bu hastalığı e, durduramıyor. Yani yayılmanın önüne geçememiş. Avrupa'da da bu hastalık görülmüş. Şimdi Ahmet bana söyledi. Hollanda mı dedin Ahmet? Evet. Hollanda'da bu hastalığın çok hızlı yayıldığını söylüyorlar. Şimdi Ahmet de onu söyledi bana. Bakın Çin'de başlıyor. A B D'de on dört eyalet şu anda alarm verdi. Ee, Endonezya'da yayılmayı durduramıyor ki salgın dediğimiz bu hastalığın özellikle kış aylarında nasıl hızlı bir şekilde tüm dünyaya yayıldığını biz Covid'le gördük. Ve Covid on dokuz'la birlikte Çin'de başladıktan sonra çok kısa bir süre içerisinde altı yedi ayda tüm dünyayı etkisi altına aldı. Şimdi pnömoni zatürre çok daha tehlikeli olabilir. Yani ötekisi bir gripin türüydü. Ama bu zatürre ve zatürre tedavi edilemediği veya geç tedavi edildiği anlarda kötü sonuçlar bildiğim kadarıyla doğurabiliyor. Bu hastalığın en önemli noktası çocuklara önce sirayet etmesi. Şimdi peki belirtileri neler diyeceksiniz? Lütfen Fatih Bey İsveç'e de geldi demiş. Bakın Köksal Bey oradan göndermiş bize. Şimdi yazmış Fatih Bey İsveç'e de geldi. Ee, ölümcül bir hastalıkmış. Ölümcül olduğu söyleniyor. Şimdiden Sağlık Bakanlığı'nın uyarması gerekiyor. Türk Tabipler Birliği'nin açıklamalar yapması gerekiyor. Nasıl korunmamız gerektiğine dair. Buna karşı önlemler aldık mı, almadık mı? Ee, bunun topluma net bir şekilde anlatılması gerekiyor. Belirtiler çok yüksek ateş, çok yüksek ateş, yüksek tansiyon. Özellikle bu bir de yüksek tansiyon hastaları bundan etkilenirse düşünün artık. Yani e, hem yüksek tansiyonunuz var hem de tansiyonunuzu daha da yükseltiyor. Keskin ve acı verici göğüs ağrısı, kısa kısa nefes alıp vermeler, nefesin yetmemesi, kuru sert öksürükler, devamlı kuru sert öksürükler ve geçmeyen, devamlı kuru geçmeyen sert öksürükler ve zihin bulanıklığı. İşte bu e, yeni zatürre türünün, yani pnömoninin e, belirtileri bunlar. Eğer yüksek ateş varsa sizde veya çocuğunuzda, yüksek tansiyon yapıyorsa bu hastalık sizde, çok yüksek ateşten bahsediyorum, E, keskin ve acı verici göğüs ağrısı varsa, kısa kısa nefes alıp vermeler ve nefesiniz yetmiyorsa, e, kuru öksürük, geçmeyen kuru öksürükler ve zihin bulanıklığı varsa e, bu hastalığın belirtileri veya bu hastalık sizde olabilir. Olabilir diyor. Bir doktora gitmeniz gerekiyor. Onun teşhisini tabii ki koyamam. Ama tabii zatürre nedir diye soracak olursanız, zatürre akciğer, bildiğim kadarıyla akciğer iltihaplanması veya akciğerlerdeki işte o gözeneklerin dolması. Zatürre zaten o yüzden akciğerlere kadar iniyor. Yani gripte hani e, üst solunum dediğinizde şuradan aşağı indirmemek önemli. Bronşlardan itibaren e, aşağı indirmemek önemli. Ama indirdiğinizde, ciğerlere indirdiğinizde daha riskli sonuçlar doğabiliyor. Zihin bulanıklığı ülke genelinde var. Yani o tabii biraz espri yapmışsınız ama ben şu an sağlık açısından konuşuyorum. Hastalığın verdiği şeylerden biri. Solunum cihazlarına ihtiyacımız olacağından bir an önce tedarik edilmeli. Ama Türkiye tabii dünya ile birlikte Türkiye'de bir e, salgın mücadelesi ve o mücadelenin nasıl yapılacağı konusunda bir tecrübeye sahip. Tahmin ediyorum ki e, bunun önlemleri de alınıyordur veya biliniyordur. Çin dünya ile bağlantısını mı kessek demiş. Doktorlar bile bilmiyor. Sen yorum yapma demiş Erkan Yılmaz. Ben yorum yapmıyorum. Ben sadece uyarıyorum sizi. İster dikkate alırsınız, ister dikkate almazsınız. Yazılanları paylaşıyorum. Ha, istersen beni ilgilendirmez. Yani pnömoni olmak istiyorsan pnömoni ol. Veya ne bileyim grip olmak istiyorsan grip ol. Benim yapacak yorumum var mı? Zaten dedim yani çok düş, bu hastalıklar sizlerde belirtiler görülebilir. Ee, ve e, bu illa bu pnömoni anlamına gelmiyor. Ben uzmanlar ne dediyse onu sizlerle paylaşıyorum. Sevgili arkadaş sen de e, lütfen eleştirini yaparken biraz daha nazik yap. Burada biz hekim değiliz. Biliyoruz hekim olmadığımızı. En azından kamuoyunu aldı, a, a, aydınlatmaya çalışıyoruz. Ee, okullar şu anda Mineciğim, yani okullarla ilgili bir şey söyleyemem. Yani çünkü bizde şu anda bu vaka görüldü mü görülmedi mi onu da bilmiyorum. Ama Çin'de başlayıp Endonezya'da böyle, Amerika'da öyle, efendim söyleyeyim A B D'de öyle, e, Hollanda'da böyle ve işte İsveç'te de görülmüş. Az önce bir vatandaşımız yazdı.
E, ve bu hastalık da sınırları aşan bir şey. Çünkü virüslerden bahsediyoruz, mikroplardan, havada uçuşmalarından bahsediyoruz. Dikkatli olmakta fayda var. Kendinizi de çocuğunuzu da koruyun. Bir kez daha söyleyeyim. E, bu hastalık özellikle e, okuduğum bilgi çocuklardan önce geçiyor. Çocuklara önce sirayet ediyor. Çocuklardan da yetişkinlere gidiyor. Evet, e, haftanın son iş gününde gündemi size bu şekilde özetledim. E, ve e, gündemi özetlerken de e, ara ara e, tabii ki çoğu zaman yaptığımız perdenin arkasını da neler olabileceğini kendi yorumlarımızla ve sizin yorumlarınızla en azından renklendirmeye çalıştım. Fatih Bey, çok çabuk provokasyona geliyorsunuz. Evet, çok çabuk provokasyona geliyorum. Farkındayım. Evet Ülker. Belki de bir tarz bu. Bilmiyorum yani. Ama cevap vermek gerektiğini düşünüyorum böyle durumlarda. Cevap vermeye de bilirim tabii ki. Ama ben seviyorum cevap vermeyi. Hoşuma da gidiyor. Ee, ondan sonra kura bak demiş. Kura bak. Kura bak. Kura bakalım. yirmi sekiz doksan arttı. Bugün de gerçekten arttı. Belki şöyle de olabilir mi acaba? Emrah. Emrah mı yazdı onu? Kim yazdı demin? Hadi bir şey söyleyeyim. Aslında ben çabuk, <laughs> ya o da olabilir. Ama seyirciyle bir şekilde bağlantımı bu şekilde kurmaya da çalışıyorum. Şimdi ona o bir şey yazdı. Ona aslında değer verdiğimi de gösteriyor. Bak ben bunu okuyorum diyerek. Ha, bir tarz mı? O veya ya seyirciyi tutma tarzı triği de diyebilirsiniz. Evet, seyirciyi tutma triği de e, aslında bu. Bu bilgiyi de paylaşayım, herkese de paylaşmam. Bizim aramızda kalsın. Mesela ben yayınlarda olumsuz mesajları da okurum. Neden? Çünkü onun da beni izlemesini isterim. Çünkü onun da beni izlemesini isterim. Çünkü ben orada bir şeyler anlatıyorum. Ve aa bak muhalefeti de